Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sibel. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. İpim Ören Bayan'ın ipi. Şöyle kalınlığını göstereyim. yüz gramlık iplerimizden. Modelimizin ilmek sayısı üç, katları artı iki tane ilmek atacağız sonuna. üç numarada şiş kullanacağım. Dilerseniz yapılma aşamalarına geçiyorum. Modelimin ilmeklerini attım ben. Modeli ön yüzde kuracağız. Dilediğiniz lastik modelinden sonra modeli çalışabilirsiniz. Ben şöyle ön yüze geçebilmek için şöyle bir sıra ters örgü öreceğim. Lastik yapmadan modeli göstereceğim. Bu modelimize dahil değil arkadaşlar. Şu an modelimin arka yüzünde olduğum için ön yüze geçiyorum. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir, iki, iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Modelimin birinci sırasında ön yüzdeyim. Bir ters örüyorum. iki düz örüyorum. Bir ilmek ters, iki ilmek düz. Bir ilmek ters, iki ilmek düz. Bir ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamladım. Modelimin ikinci sırasında arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bir düz, iki ters öreceğim. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ilmek ters. Bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bir ilmek düz, iki ilmek ters.
Bir düz, iki ters, bir düz, iki ilmek ters ve kenar ilmeğimizi de örerek modelimin ikinci sırasında tamamladım. Modelimin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimin ikisini bir kesiyorum. Bir tane artırıyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Bu iki ilmeğimin ikisini keserek örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir artırıyorum, ters örüyorum. Önce ikisini bir kestim, artırdım, ters ördüm. İkisini bir kestim, artırıyorum, ters örüyorum. Artırıyorum, ters örüyorum. İkisini bir kesiyorum, artırıyorum, ters örüyorum. Artırıyorum, ters örüyorum. İkisini bir kestim, artırdım, ters ördüm. Ve kenar ilmeğimizi örerek üçüncü sırayı da tamamlıyoruz. Modelimin arka sırasındayım, tersindeyim ve son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Model oldukça basit bir model. İlmeklerimin tamamını düz örerek bir tane modelimi tamamlamış oldum. Şimdi dilerseniz ikinci modelimize geçelim. İkinci modelimin birinci sırasındayım. İki tane düz örüyorum, bir ters örüyorum. İki düz örüyorum, bir ilmek ters örüyorum. İki düz, bir ters. İki düz, bir ters. İki düz, bir ters. İki düz, bir ters.
Kenar ilmeğimi de örerek ikinci modelimin birinci sırasını tamamlıyorum. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Modelimin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İkisini bir kesiyorum. Bir artırıyorum, ters örüyorum. İki ilmeğimi bir kesiyorum, artırıyorum, ters örüyorum. İkisini bir kes, artır, ters ör. İkinci modelimin son sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimizi düz örerek iki tane modelimizi kurmuş oluyoruz. Çok güzel bir model. Bebek örgülerinize çok yakışacak bir model. Ve çok basit gördüğünüz gibi. Bakın iki tane modelimiz ortaya çıktı. Ben şöyle modelimi ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Altına lastik yapılarak çalışılan modelimiz. Şöyle arkasından alalım. Bunu Alize Happy Baby bebe yünüyle örüldü. Bakın çok şık bir model. Bebek örgülerinizde, yetişkin örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelimin arka kısmı da bu şekilde. Bu da beraber yaptığımız modelimiz.
Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.